Merhaba sevgili Kova burcu. Açılımınıza hazır mısınız? Öyleyse hiç bekletmeden hemen başlayalım. Bakalım şu anki ruh haliniz ne durumda? Oo, çok güzel. Kova burcu hava elementlerinin sertliğinden çıkmış durumda. Çıkmayan arkadaşlarımız da varsa muhtemelen yakın süre zarfında çıkacaktır. Duyguları şu anda tavan yapmış durumda. Kovalar daha çok ruhani kısımdalar şu an. Aile içi olabilir, sevdikleri insanlar olabilir. Hayata sevgiyle bakıyorlar. Yani hakikat gözüyle şu an görebiliyor kova burçları. Eğer öfkeden, keskinlikten çıkmayan kova burçları varsa bir an önce artık hakikate geri dönmeniz gerektiğini söyler. Hayatınızda dönüm noktaları yaşanmış arkadaşlar. Doğumunuz çabuk olmuş. Dönüm noktaları yaşanmış, hatta şu anda da <clears throat> tam olarak dönüm noktasında olduğunuzu söylüyorlar. Bazı şeylere galiba karar veriyorsunuz, bırakıyorsunuz, netlik kazandırıyorsunuz arkadaşlar. Şu anki durumunuzda özellikle duygusal konularda aile içi olabilir, sevdiğiniz insanlar olabilir, mesleki olarak olabilir. Asla ölmeyen şeyin sevgi ve insanlık olduğunun farkındasınız dedi. Çok güzel. Kovalar, her şeyin farkındasınız. Birçok şeyin en azından. Diğer ikizler ve terazi burcuna nazaran doğumunuzu gayet net bir şekilde gerçekleştirmişsiniz gibi gözüküyor arkadaşlarım. Gerçekleştirmeyen arkadaşlarım da var ise artık bir an önce kendinden doğ dedi. Ve ustalık. Farkındalığınız çok yüksek arkadaşlar şu ara. Birçok şeyin farkındasınız. İnsanların gerçek yüzünü biliyorsunuz, hakikati biliyorsunuz. Dedi ki kendini inzivaya çekmiş kova arkadaşlarım var ise yaklaşma kartı, yani istek, sosyal ihtiyaçlarımızın yakıtı. Uzun müddet insanlarla görüşmeye ara verdiysen eğer kova burcu, artık yavaş yavaş toplu ortamlara girmen gerektiğini söylüyor. Çok fazla kendini geri çekmişsin çünkü. Sade bir hayat yaşamışsın belki. Birçoğu arkadaşımız böyle kovalardan. <clears throat> Ama senin sosyalleşmen gerekiyor bir an önce. Çünkü bu ustalığını, bu farkındalığını birçok insana yayman gerekiyor. Hiçbir şey konuşmasan bile sevgili kova, bulunduğun mekanda insanları şifalama gibi bir özelliğe sahipsin. Şu an bu enerjiye sahipsin gibi gözüküyor. Peki, asıl geçmen gereken yer neresiymiş? Ona bir bakalım.
Kova burcu her şeye arkanı dönmüşsün güzel kardeşim. Çünkü çok sıkılmışsın, çünkü çok bıkmışsın. Artık işte ne durumlar yaşadıysan kendi hayatında ona göre yorum yaparsın. Kafanın içi allak bullak olmuş. Bütün insanları bir sorgudan geçirmişsin. Bir adalet, mahkeme, yargıdan geçirmişsin. Kafanın içinde asmışsın, kesmişsin. Tamam mı? En sonunda da yeter artık demişsin. Yalnız kova, şöyle söyleyeyim sana. Tam olarak çözmeden bırakmışsın. Dedi ki daha çözmen gereken şeyler var. Sırtını dönmüşsün. Çözmen gereken şeyler var güzel arkadaşım. Bu çok önemli bakın arkadaşlar. Çözmen gereken şeyleri çözdüğün zaman sevindirici başarıya ulaşman gerekiyor. Bir kere şu anda sevgi enerjisini çok yoğun hissetmiyorsun. Bilincini, tamam mı? Başarıya getirmen gerekiyor. Çok fazla emek verdin, çok fazla uğraştın. Hislerinin birçoğu da zaten çıkıyordur. Çünkü farkındalığın yüksek. Ama farkındalığının yüksek oluşu sanki sende şey gibi, nasıl diyeyim? İçinde sevgi yok da böyle arkadaşlar çok düz yapmışsınız sanki. Yüzünüz gülüyor mu gerçekten sizin? Çok dingin bir enerjiniz var. Ama bu dinginlik bizim istediğimiz dinginlik değil. Her şeyden vazgeçmiş bir dinginlik var burada. Dualarınız var. Dua etmeniz gerektiği söyleniyor. Duaya gelmeniz gerektiği, yani sevgiyi güçlendirmeniz gerektiğini söylüyor. Sevgisiz karar vermeyin. Hava elementinin tipik özelliklerinden biridir. Çat diye kesip atması. Çat diye kesip atmışsınız birçok şey arkadaşlar. Direkt yargı merciği siz olmuşsunuz. Bu konuda doğru davranış bu değil. Sevgi dilinden objektif bakarak davranışlarınızı karşı tarafa aktarmanız gerekiyor ya da bilincinize geçirmeniz gerekiyor. Aile, arkadaşlık. Şu an sizin için en kıymetli olan şey bu. Aile. İnsanlara karşı tutumunuz, dünyadaki bütün insanlara karşı düşüncelerinizin değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Dedi ki burada arkadaşlık aile kartında yabancıyı kucaklamaya hazır olmak. Çok fazla ötelemişsin diğerlerini. Evet, kendi kıymetini biliyorsun ama diğerlerini ötelemişsin. Olmaz ki kova. Diğerlerini öteleme olmaz. Birlik enerjisine geçmen lazım.
Çok fazla sabretmişsin ya da çok fazla sabırsızsın. Hangisiysen sana burada açık beyan şu söyleniyor. Diğerlerini dışlamışsın. Sevdiklerin kalmış sadece içeride. Muazzam bir diktatörlüğün söz konusu şu an kafanın içindeki düşünce ve kararlarında. Çok güzel hayallerin, çok güzel istek ve duaların var. Dedi ki rüyandaki Hindistan'ı görebilmek için fil olmak gerekir. Bu kartın anlamı şudur arkadaşlar. Bir duan, bir dileğin var ise bunun olabilmesi için o güzel enerjiye geçmen lazım. Onu bir bırakıp, bir terk edip sonra bir daha dilemen senin enerjini böler. Enerji de bölündüğü için o dileklerin mesela kabulü gecikir. Oluyorsa da bir dileğin onda da bir hayır vardır, olmuyorsa da onda da bir hayır vardır. Kendin için en hayırlısını iste. Bu çok önemli. En hayırlısını iste. Çok net ruhsal olarak şu anda evet farkındasınız. Birçok şeyi biliyorsunuz. Birçok insanın yüzü size gözüküyor. İnsan sarraflığı var. Hemen hissediyorsunuz. Şifa özelliği var. Kova burcunun zaten şifası yüksektir. Yıldızından da kaynaklı. Arkadaşlar ötelemeyin. Çok ötelemişsiniz. Yani insanları ben, sevdiklerim ve onlar diye ayırmışsınız gibi gözüküyor. Yaptıysanız eğer lütfen bir an önce bu kalıpları kırıyorsunuz. Tamam mı? Çünkü gerçekten hepimiz birden geldik, bire döneceğiz. Yani birden bütüne, bütünden parçaya. Yani bu öğretiyi de kendinize öğretmeniz gerekiyor. Çünkü sizde şu var. Yine bir hava elementinden kaynaklı adalet temsili var. Yapılan haksızlıklar var. Bunları kesinlikle hazmetme de değil. Direkt hani mahkemeye koyuyorsunuz ve direkt karar veriyorsunuz. Lütfen bu sert yargılardan kaçınalım Kova burcu. Tamam mı? Hani sevdiklerinizi korumak için ve kendinizi korumak için, kendi sevginizi korumak için bu sert yargılara biraz kırmanız gerekiyor. Yani bunlar da kalıp arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Hani biri iki gösteren şeytandır. Ben ve o diye ayırmaman gerekiyor. Bunun bilincinde olman lazım. Çünkü artık insanlara tahammülün kalmadığı boyuta gelmişsin. Her ne kadar farkında da olsan bazı şeylerin, birçok şeyin tahammülü sınırı sende yok. Birçok şeye sırtını dönmüşsün. Maske takıyorsun. Yani böyle sanki tuşuna basılmış, koştur koştur yapman gereken her şeyi yapıyorsun, dönüyorsun önüne. Bana bulaşmasınlar yeter ki. Olay bu. Hayır, hayır kova. Senin şifalanman ve şifalaman gerekiyor.
Yani bu dışlama işlemini bir an önce bırakman lazım kendinde var ise. Tamam mı? Bu çok önemli. Yani bütüne dua etmen gerekiyor mesela. Onlar için güzel şeyler söylemen gerekiyor. Bu huyları edinmen lazım. En çoğu da ne biliyor musun? Yani en önemli söylemem gereken şey ne biliyor musun? Kova burcu. Affetmek istemiyorsun. Dön bir çocukluğuna. Tamam mı? Ya da hali hazırda şu anki durum. Affetmek istemiyorsun kova. Neden? Neden? Affetmemek sende yara açar. Seni kendinden çıkartır. Kendin gibi olamazsın. Eski mutluluğunu yakalayamazsın. Affet güzel kardeşim. Bak şimdi yapman gereken şeyler burada var. <clears throat> Dedi ki her şey arkasını döndü. Çok güzel fırsatı var. Kendine bakıyor. Bu çok güzel bir şey. Kendinize bakmanız artık. Kendine önem vermen. Bu çok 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 güzel bir şey. Lakin dedi ki bu da enerjisini tıkadı. Bu enerjisini tıkadı bunun. Sizin kendinize dönmeniz sanki biraz bencilliği de getirmiş arkadaşlar. Biraz bencil kısmı da işin içine kattığınız için enerjiniz tıkanmış bakın. Lütfen dedi ki kova, bilgilerden vazgeç. Senin bildiğin adalet doğruları her ne varsa hepsinden vazgeç. Yeterli, güzel bir ruh frekansına sahipsin. Bunun da farkındasın. Lakin çok asıp kesiyorsun. Lütfen bu bildiklerinden vazgeç. Hepsi kalıp. Artık çok üst boyuta geçmen lazım. Bir üst boyuta geçmen lazım. Kendini geliştirmen için. Acıdan ve esaretten kurtulman gerekiyor. Affedemediklerinin. Ancak bu sana dedi olgunluk getirir. Şimdi var olduğunu düşün. Şimdi de her şeyin sevgi içinde olduğunu düşün. Tefekkürde kal. Kova burcu dedi. Lütfen arkadaşlar. Bakın Rumi'den de size dediler ki benliğindeki Nemrut yüzünün alevlerinden kurtul. Arkadaşlar şu sertliğinizi biri iki yapmanızı bırakın. Bu adalet demek değildir. Adalet düşüncelerinizi, duygularınızı lütfen bir kenara bırakın ve tekrardan gözlemleyin, izleyin bir güzel. Ondan sonra oturun, kendinizde ona göre parçaları yerleştirin.
Siz yargı merciği değilsiniz. Ama en çok yargıyı siz yapıyorsunuz şu anda. Kendiniz yanarsınız arkadaşlar. Kendiniz yanıyorsunuz. Yandığınız için zaten bu hale düşmüşsünüz ama bu öğretiyi anlamaz ve tamamlamazsanız daha büyük yangınlar gelir. Haberiniz olsun. O zaman da bu karşı taraftaki sinirlendiğiniz insanlara benzemiş olursunuz. Onlardan hiçbir farkınız kalmaz. Lütfen kendinize gelin. Kova. Rica ediyorum sizden. Muazzam bir uyanış, muazzam bir farkındalık var. Siz bunu kötüye kullanmaya çok meyillisiniz. Lütfen o dengeyi kurun arkadaşlar. Bakın size Osho ne dedi? Her şey gelir ve geçer ama uyuyan insan sonsuza dek uyanıktır. Pardon, düzeltiyorum. Her şey gelir ve geçer ama uyanan insan sonsuza dek uyanıktır. Yani sen artık uyandın ve uyanmamış gibi davranıyorsun. Neden? Neden hakikatini saklıyorsun? Kimseye bir şey açıklamak zorunda değilsin, tamam, ama kendine açıklama kısmında bu kadar asıp kesme insanları. Neredeyse insan bırakmamışsın kova. Herkes sorunlu, herkes sıkıntılı senin için. Herkes sana yapmış sanki. Ama sen hiçbir şey yapmamış gibisin. Neden? Diyor ki farkında ol, uyanık ol. O zaman her şeyin gelip geçtiğini, her şeyin geçici olduğunu göreceksin. Hayat bir akıntıdır. Hareketsiz olan, ebedi olan tek şey bilincindir. Ona erişmek özgürlüktür. Ona erişmek hayatın amacıdır. Onu kaçırırsan hayatını kaçırmış olursun. Muazzam bir armağanı, büyük bir fırsatı kaçırmış olursun, dedi. Ne dedim size? Şurada arkadaşlar, şu kartta size net bilgi geldi. Size çok güzel fırsat verilmiş elinizde. Ama siz her şeyi görmezden geliyorsunuz. Enerjinizi tıkıyorsunuz arkadaşlar. Kova, yanlış yerdesin, çık hemen oradan. Yani bu bakıma uyumlanan arkadaşlarım, rica ediyorum, hemen yönünü değiştirsin. Siz çok güzel insanlarsınız. Gerçekten çok güzel insanlarsınız. Lütfen yargıladığınız insanlar gibi olmayın. Çünkü yargıladığınız gibi davranıyorsunuz. Sizin de şu an onlardan neredeyse bir farkınız kalmamak üzere. Lütfen kova, kendine gel, güzel kal. Şimdilik bu kadar, şifa olsun. Bir başka sefere bakalım ne durumda olacaksın. Şu an çok merak ettim durumunu. Gelişme gösterebilecek misin? O yüzden inşallah birçok kova burcu arkadaşlarım bu videoya denk gelebilirler. Çünkü büyük dönüm noktasındasınız. Hoşça kalın arkadaşlar.